Kontroller tamamlandı. İlk düdük çaldı, maç Antalyaspor başladı. Luiz Adriano döndü yüzünü kaleye. Ara pasını denedi, Lionel Carole girdi araya. Topun indiği yerde Hakan baktı kaleye. Vuruşunu yaptı, dışarı gitti. Orta alanda Fernando bıraktı Luiz Adriano'ya. Luiz Adriano plase denedi, üstten dışarı gitti. Tek topta başarı var. Bertolacci yeniden Thiam'a. Thiam çevirdi. Gavranovic, Bertolacci dışarıya. Bertolacci pasını verdi. Gavranovic ceza sahasında. Gavranovic çevirdi. Bertolacci'den önce yatarak müdahale. Atak sürecek attı ama şut denedi, önü kapandı. Onur o vuruyor, Boffin uzandı. Uzun top Doğukan'a doğru. Savunmada hata. Doğukan aldı, girdi ceza sahasına. İki oyuncu geldi. Doğukan çevirdi, Mert. İzin vermedi topun geçmesine. Hakan orta denedi. Güray yine hücum bölgesinde. Çevirdi içeriye Doğukan. Doğukan'dan pas. Hacı Wright dönmek istiyor. Topa müdahale dedi hakem. Oyunu devam ettirdi. Orta kaleye doğru yöneldi. Konuk takım. Şimdi derin pas Ramazan tek top oynadı Gavranovic'e. Gavranovic vurdu, top dışarıya gitti. Çok net bir fırsat. Ramazan bıraktı Gavranovic'in şutu. Direğe de çarpan top dışarıya gidiyor. Çok oyuncu ön alanda kaldı ev sahibinde. Bertolacci, Luiz Adriano oraya kadar takip etti. Topu kazandı. Ona da yapılan hareket faul. Bu çabası alkış alıyor seyircisinden Luiz Adriano'nun. Thiam gönderdi. Bertolacci, Gavranovic. Açısı kayboldu ilk anda. Gavranovic bastı topa. Bekliyor arkadaşlarını. Gavranovic. Bertolacci, ara pas. Lionel Carole sert çevirdi ve gol! Yardımcı hakemin bayrağı havada, offside. Andrea Poli kaybetti, Bertolacci. Şimdi Gavranovic Boffin kalesine döndü. Yerden pas, Kemen sıyrıldı. Kemen vurmak istedi. Açıldı top ve gol! Atlama! Öne geçirdi Kayserispor'u Atlama. Saniyeler önce Gavranovic'in golü offside gerekçesiyle iptal edilmişti. Bu kez Atlama sahnede, Kayserispor önde.
Ramazan şimdi gönderdi Bertolacci'ye. Vücut hareketi Gavranovic. Gavranovic bıraktı. Thiam vuruyor ve gol! Ama yine bayrak havada. Yerden pas. Haji Wright kontrol etti Haji Wright. Vuruyor, mükemmel bir gol atıyor. Haji Wright kontrol etti. Sol ayağına çekti, müthiş vurdu topa. Beraberlik golü 56. dakika Haji Wright. Bertolacci yerden gönderdi penaltı noktasına Ramazan. Gavranovic isabetli vuramadı. Kemen'den derin pas. Gavranovic sağda büyük boşluk. O daha derin oynadı savunma arkasına. Ramazan, Ramazan vurdu, dışarı gitti. Mustafa'dan bir de çalım. Mustafa ikinciyi de denedi, çıktı oradan. 4'e 2 pozisyon. Mustafa Pektemek verdi pasını. Kemen sekti. Kaleye doğru gitti. Top oyun alanının dışında. Karol. Mustafa Naldo'nun önünde iyi döndü. 4-5 oyuncuyla çıkıyor şimdi Kayserispor. 3 oyuncu dönebildi Antalyaspor'da. Mustafa gelin dedi arkadaşlarına. Verdi pasını. Emrah vuruyor. Bofen. Bünyamin. Gökdeniz bıraktı. Freddy hemen Bünyamin'in önüne. Bünyamin ceza sahasında. Bünyamin çevirdi. Şık bir vuruş ama dışarı gitti. Freddy bıraktı. Luiz Adriano. Freddy arkasında bir takım arkadaşı bomboştu, görmedi. Döndü vurdu, dışarı gitti. Antalya'da son düdük değerli futbol severler. Fraport TAV Antalyaspor 1, Yukatel Kayserispor 1 maçın sonucu.